Hani yazacaktın bana bir satır? Akşam elime aldım son bir mektup. Akşam elime aldım son bir mektup. Akşam gelmedi senin son mesajın. Senden artık bıktım, gelme bir daha. Senden artık bıktım, gelme bir daha. Kimler geldi kimler, kalbim beni söyler. Kimler geldi kimler, kalbim beni söyler. Ke kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler. Eğer kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler. Seni gördüğüm zaman kalbim nefret basıyor. Seni gördüğüm zaman kalbim nefret basıyor. Peşinden koştuğum zaman içimden ter akıyor. Peşinden koştuğum zaman kalbimden ter akıyor. Kimler geldi kimler, kalbim beni söyler. Kimler geldi kimler, kalbim beni söyler. Eğer kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler. Eğer kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler. Kimler geldi kimler, kalbim ancak beni söyler. Eğer kalbim seni isterse Rabbim ikimizi güzel eyler. Eğer kalbim seni isterse Rabbim ikimizi güzel eyler. Kimler geldi kimler, kalbim beni söyler. Kalbim beni neyler, kalbim beni söyler. Eğer kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler. Eğer kalbim isterse Rabbim neyse güzel eyler.
Selam olsun herkese.